üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağını koyduktan sonra güzelce çeviriyoruz. Güzelce tam yanmadan, erimeden üzerine bir baş soğanımızı ekliyoruz. Önceden kesmiştik zaten, bunlar hazır. Çeviriyoruz güzelce, çeviriyoruz. Kavurduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı salçamızı koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı varsa biber salçasını koyduk. Güzelce bunu da kavuruyoruz. Güzel güzel yanmadan üstüne sonradan bir bardak mercimeğimizi eklemeden önce bir kaşık un bağlasın diye onu da koyduk. Güzelce kavurduk. Mercimeğimiz gelecek. Üzerine mercimeğimizi koyduk. Bir su bardağı mercimek. Onu da güzelce kavuruyoruz, kavuruyoruz. Yanmıyor tabii güzelce. Üzerine bir demliğin altına yetecek kadar, tabii normal bir demliğin altına kadar su kaynattık önceden, onu ekledik. Güzelce çeviriyoruz. Kaynıyor. Üstünü kapattık. Bekliyoruz bir on beş yirmi dakika. Ondan sonra üzerine tuz, karışımımız olan baharatlar, zerdeçal, karabiber, pul biber, kimyon, onu da koyduk, karıştırdık. Kaynamasını gördük güzelce. Bekliyoruz böyle on beş dakika falan. Bitti, hazır. Tabağımıza koyduk. Servis hazır şu an, yemin ediyorum çok güzel oldu. Abartmıyorum. Yani var ya, kimyon, zerdeçal çok önemli. Onlar yoksa hiç uğraşmayın, yapmayın abi. Ben size söyleyeyim. Ondan sonra güzelce ekmeğimizi de bandık böyle bana bana, yemin ediyorum mükemmel oldu. Herkese afiyet olsun. Vallahi beğeneceksiniz, billahi beğeneceksiniz. Beğenmezseniz küfür edebilirsiniz. Sağ olun.